Arkadaşlar, bugün sizinle beraber e, uçmayı öğreneceğiz. Yani uçmayı öğreneceğiz dediğim evimizin içinde uçacağız. Şimdi bunun için binek bir hayvana ihtiyacınız var. Ben o sırada patenlerimi çıkarsam mı? Yok, kalsın. Tamam. Şimdi bu arada yeni bir sürü petim oldu. Hemen hepsini göstereyim. Şimdi burada timsahım çalışıyor. Sonra burada kedim, domuzum, timsahım, ornitorenklerim, sulu Hedwig diyorum ben buna. İki ayaklı kapibaram, hip hopçu tavşanım, siyah tek boynuzlu atım, moda pembesi aslanım, blobum, tikim, plagim, nurum, Trix'im. İki tane Trix'im vardı ama bir tanesini ben verdim. Yani takasla başka bir şey aldım. Uykucum, yeşilim, renklim ve sırlar ayıcı var. Sırlar ayıcının adını değiştireceğim. Şimdi ben uykucumu seçtim. Bu arada sonunda artık bir binek, Allah, binek hayvanım var. Şimdi hemen içeri giriyoruz. İçeri girdikten sonra yapmamız gereken şey şu. Hemen arkadaşım Elay da gelmiş. Ona videodan selam gönderiyorum. Ee, evi düzenleme yerine basmanız lazım. Sonra düzenlemeye basıyorsunuz. Ve e, kamera böyle bir tane hemen size çizeyim. Şuna basmanız lazım. Sonra basın ona ve bakın artık uçabiliyorsunuz. Yani aslında şu an ben uykucumun üstündeyim. Ama şu anda bakın yani uçuyorum. Evimi bu arada sonunda düzenledim. Üşeniyordum, artık üşenmiyorum. Tuvaleti koyamadım. Yani çünkü normalde buradan koy ya geçemiyorum. Buradan normalde ayırıp koyacaktım. Şuradan tam yıkan bir şey geldi de. Tam bu e, yemek pişirme yerinden oradan ayıracaktım ama bakın şu ayırtmıyor. Hemen göstereyim. Şu. Bunu koymaya çalışıyorum. Ah. Ah. Bakın işte böyle oluyor. Çok uyuz oluyorum buna. Bu yüzden koyamadım. O yüzden diğer evimde koyacağım. Şimdi buradan mesela çıkmak isterseniz de çıkabiliyorsunuz. Buradan da çıkmaya basıp o zaman da bakın böyle oluyor. Ama az önce bakın, bakın sonra da böyle bir şey oluyor. Anlaşılmıyor. Buradan sonra inince normalleşiyor. Merak etmeyin. Şöyle bakın. Evim güzel mi? Yorumlara bekliyorum. Hadi bütün bu P K X'leri gördüm. Herkese videodan selamlar ve görüşürüz.